Siyah Karga kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda U S B belleğiniz içi dolu olduğu halde boş gösteriyorsa bununla ilgili basit çözüm yolu göstereceğim. Örneğin benim bir U S B belleğim bulunuyor arkadaşlar. Şu anda kontrol ettiğimde dolu olarak görünüyor. Fakat U S B belleğin içini kontrol ettiğimde boş olarak gözüküyor. Peki bu sorunu nasıl çözebiliriz? Sorunun çözümü oldukça basit. Bunun için hemen şuradaki arama kısmı, eğer sizde burada arama kısmı yoksa şu Windows yani başlat kısmını sağ tıklayıp ara diyerek gelen arama kısmına C M D yazıyoruz. C M D yazdıktan sonra üste çıkan komut istemini tıklıyoruz ve karşımıza şu şekilde siyah bir pencere geliyor. Burada ilk olarak yapacağımız şey arkadaşlar U S B belleğimizin sürücü adını öğrenmek. Bu için tekrar bilgisayarımı şu şekilde açıyorum. Bakın şurada gözüktüğü gibi benim sürücü adım U S B belleğin arkadaşlar sürücü adı parantez içerisinde E iki nokta üst üste. Bakın E iki nokta üst üste. Sizde bu G iki nokta üst üste veya F iki nokta üst üste şeklinde olabilir. Bunu arkadaşlar şuradaki siyah ekrana gireceğiz. Şimdi buraya aynısını yazıyorum. Bakın E iki nokta üst üste yazdıktan sonra Enter yapıyorum ve böylece bir alt satıra geçmiş oluyor. Devamında şunu yapıyoruz. Hemen videonun altındaki açıklama ve yorum kısmına bıraktığım bir komut bulunuyor. Bakın şu şekilde bir komut. Bu komutu aynen şu şekilde kopyalıyoruz. Kopyaladıktan sonra bu siyah ekrana geliyorum arkadaşlar. Sadece fare ile sağ klik yapıyorum. Bakın sadece sağ klik yaptığımda bu komut buraya yapıştırılmış oluyor ve devamında Enter yapıyorum. Bu aşamada U S B belleğinizin doluluk miktarına göre arkadaşlar bir yirmi saniye, bir otuz saniye sürebilir ve işlemin tamamlanmasını bekliyoruz. Daha doğrusu yanıp sönen imlecin bir alt satıra geçmesini bekliyoruz ve şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi bir alt satıra geçişi yaptık. Bu işlem bende yaklaşık olarak on saniye sürdü ve işlemimiz tamamlandı arkadaşlar. Şimdi U S B belleğin içini kontrol ediyorum. Bakın şu şekilde tüm verilerim aynen olduğu gibi geldi. Artık bu aşamadan sonra U S B belleğinizi kullanmaya devam edebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa bana yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.